Selamünaleyküm.
Yanımda sen olmayınca.
Allah'ım yarabbim. Bir F2 aracım da. Selamünaleyküm reis.
Aleykümselam reis. Oğlum bu lag ne?
Vallahi anlamadım. Araba gitmiyor.
Heh.
Hadi.
G bas kanka.
Bastım. Gitmiyor. Sen de bir sür. <laughs> Şimdilik yakıt yok. <laughs> Allah'ım. Lan nasıl kolpa sıkıyorum var ya.
Benzinin yok çünkü.
Harbi mi?
Harbi. Geçmiş.
Neyse eyvallah reis.
Bir dakika.
<laughs> Allah. Oh bedavadan. Şimdi şu hastaneye bir gidelim. Hop hop. Aha, aha. Kavga var lan.
Yalnızlığım bunu taşıyamam.
Lan oğlum durun.
Zehir kattın aşıma.
Ben sana vurmadım salak, bana niye vuruyorsun? Geri zekalı.
Pardon pardon. Çekil lan aptal.
Bana vurma lan, bana vurma. Bana vurma, alo.
Bak bak şu Kenan hepsine dalıyor bak.
Lan şu.
Senle hayat bambaşkaydı
<laughs> Allah'ım ben ban yemedim lütfen.
Zarar bana ulan yazık bana, fakirim diye beni sev.
Buyur kral. Mülayim dayı.
Evet.
Dayı beni hatırladın mı?
Çıkaracağım gibi ama.
Dayı benim ya, sana bıçak satmıştım.
Bıçak mı?
Mülayim dayı bir sıkıntı olursa ve beni bul.
Tamamdır, Allah'a emanet ol. Vay anasını, şehre ismimizi yaymışız da.